Esenlikler sevgili dostlar, ben Distopya ekibinden Sait Gülüm. Bugün sizlerle birlikte yine bir acil durum ekipmanını konuşacağız. Ama hemen öncesinde de bu acil durum ekipmanları hakkında bilgi vermek istiyorum. Bugün konuşacağımız konu videonun kapağından da videonun başlığından da gördüğünüz gibi acil durum radyosu. Ekipmanı tanıtmaya geçmeden önce acil durum radyoları ne işimize yarar diye biraz sizlerle hasbihal etmek istiyorum. Yaşadığımız herhangi bir felakette ya da yaşayacağımız herhangi bir felakette acil durum radyoları bizim işimizi görecektir. Bu ne olabilir? Bu bir deprem olabilir. Güç bankası sayesinde, SOS'i sayesinde, ışıkları sayesinde, yüksek sesi sayesinde yerimizi tespit edecektir ya da dışarıdan haber almamızı sağlayacaktır. Bu bir elektrik kesintisi olabilir. Yine ışıklarıyla birlikte güç bankası sayesinde, krankı sayesinde bizim dışarıdan haber almamızı sağlayacaktır. Depremde ayrıca, hani bir önceki maddeye geri dönecek olursak, depremde ayrıca dışarıya sinyal vermemizi de sağlayacak. Çünkü müthiş bir içerisinde alarmı var. Bu alarm bağıramadığımız, yani göğsümüzün üzerine Allah muhafaza enkaz çökmüştür. Bağıramıyoruzdur ya da artık gücümüz tükenmiştir. 3 saniye ufak bir dokunuşta alarmı aktif hale getirdiğimizde arama kurtarma ekiplerine bu ses gidecektir ve finalinde kurtulacağızdır. Yani bu radyoların önemi bu. Ya ülkemizde çok fazla bilinen radyolar değil ama ben onlarca insana satın aldırdım bu radyodan. Çünkü paralarını harcamak istediler. Alalım mı dediler. Alın dedim ben de. Bende var çünkü. <laughs> Bu da biraz gaddarca oluyor. Bende var, sende de olsun. Sevgili dostlar, ayrıca yani sadece bu özelliklerinden dolayı değil. Yani dediğim gibi topluca toparlamak gerekirse SOS'i, güç bankası, krankla şarj olabilmesi, solarla şarj olabilmesi, çok uzun süreli kullanımları, 20 saatlik ışık performansı, bakalım bir 33 saatlik bir radyo dinlemesi full şarjdaki bu radyo, yani şöyle buraya gösterelim. Şu radyo 5-6 saatte şarj oluyor. Seni bir günden fazla bir şekilde götürüyor. Bu arada gün gelmiş oluyor zaten. Yine solar panelinden de bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. AM, FM ve Weather Band bantları var. Weather Band ülkemizde çok çok kullanılmıyor, hatta hiç kullanılmıyor. Hava durumu bandı. Biz hava durumunu televizyonlardan, internetten ya da telefondan öğreniyoruz. Bizde 7/24 hava durumu yayını yapan bir radyo kanalı yok. Keşke olsaydı. Acil durum radyo kanalları. Biz de yine tüm özelliklerini aktif bir şekilde kullanabilirdik. Ne işe yarar? Elektrik kesintilerinde işe yarar. Hayati konularda bilgilere ulaşım sağlar. Aydınlatma ve SOS çözümleri sunar. Sunaroğlu sunar. Doğa ve kamp aktivitelerinde de yine bu radyo işinizi görür. Birçok özelliği var. Su geçirmezlik özelliği var, solar özelliği var, krankla şarj olabilmesi var, yüksek çekim gücü var, SOS'i var, farklı ışıkları var. Yani farklı modlarda ışıkları var. Hareket sensörü var. Yine tuzaklamada da işe yarıyor. <laughs> Öyle bir özelliği de var. Hareket sensörü var. Yine var oğlu var. Dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan direkt incelemesine geçelim. Hadi o zaman inceleyelim.
Bu arada FosPower Model A3 olarak geçiyor bu radyo. Bunun çok daha Degen D13'leri gibi çok daha uygun fiyatlısı var. Türkiye'de pahalı çünkü Türkiye'de Amazon'dan alıyorsunuz. Üstüne bir de ülkemizde üretilmiyor. Döviz kuruyla aldığımız için abartı fiyatlara gelebiliyor ama çok daha uygun versiyonları var sevgili dostlar. Çok daha uygun versiyonları var. IPX3 su geçirmezlik özelliği var. Solar panelle şarj olabiliyor. SOS'i var. Yine hani videonun başında söylediğim gibi buradan micro USB ile şarj edebilirsiniz. Telefonunuzu normal USB çıkışıyla şarj edebilirsiniz. Bu bir MP3 çalar değil. Yani flash belleği soktuğunuzda müzik çalmayacaktır. Burası tamamen cihazlarınızı şarj edebilmek için. Bu cihaz telefon olabilir. Bu cihaz telsiz olabilir. Kranklayarak bunları şarj edebilirsiniz sevgili dostlar. Gövdesi güzel. Gövdesi güzel. Baktığında kaliteli. Öyle Çin usulü bir gövdesi yok. Hemen açıyoruz. Anteni biraz kısa ama işlevsel. Hemen Weatherband'e geliyoruz. Radyoyu açtığımızda ülkemizde olmayan bir yayın nasıl bir ses verir? Görüyorsunuz. Yandaki kamerayı da kontrol edelim de bir arada. Görüyorsunuz. FM'e geldik.
Bizlere yardımını lütfen. Her iki istikamette de geçişleri sürücüleri birbirlerine
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Burası oda perde beton olduğu için normalde içeride baktığınızda
bir araç var. Arızalı değil galiba o araç. Öyle bakalım.
telsiz bile çekmiyor baktığınızda.
Getirdi. Evet, arkadaki kapaklar da açık.
Yani telsiz bile çekmiyor ama radyoyu çektirebiliyorsun.
Adam.
AM'e geliyoruz. AM frekansına. Yine aynı şekilde. Dışarıda olduğumda çekiyor bu arada. Ben İzmir'de olduğum için radyolar yansıyor buraya. Çok iyi olmasa da. Yani genel olarak radyonun hatları bu. Onun haricinde solar paneline geliyoruz. Solar testini hiç yapmadım. Testle alakalı da herhangi bir şey okumadım. AI'ya da sordum. Kullanıcı yorumlarını da okudum. Birazdan kullanıcı yorumlarını beraber okuyacağız. Kullanıcı yorumlarını da okudum. Solarla alakalı herhangi bir bilgi yok. Sadece güzel şarj ettiğini söylüyorlar. Ama ne kadar sürede şarj eder, nasıl şarj eder, bundan herhangi bir bilgi vermiyorlar. Solar panelin hemen arkasında bir adet okuma ışığı var. Bu okuma ışığı bu arada 20 saatlik full şarjda 20 saatlik bir okuma sağlıyor. Light'tan, normalde light seçeneği var burada. Light'tan auto'ya getirdiğinizde şuradaki sensör devreye giriyor. Şöyle gösterelim. Burada bir sensör var. O devreye giriyor. 30 santim içinde olan her şeyi algılayıp yanmaya başlıyor. Eğer kimse daha önünde geçmezse, yani herhangi bir hareket almazsa o sensör de kendini kapatıyor 30 saniye sonra.
Onun haricinde geldik SOS'ine. SOS'i müthiş bir sesle bu arada parlıyor. Parlıyor dememin sebebini şimdi göstereceğim. Yani baktığınızda müthiş bir ses veriyor. 3 farklı modu var ışıklarında. Birincisi küçük 1 wattlık bir ışık veriyor. İkincisi yine daha yüksek bir ışık veriyor. Üçüncüsünü açtığımızda bütün ışıkları yanıyor ve 1 wattlık ışığı bile karanlıkta önünüzü aydınlatmaya kafi sevgili dostlar. Full güçte de, yani tamamen açtığınızda da 10-12 saatlik bir ışık veriyor. Hepsi şarj olduğunda. Bütün ışıkları zaten diğer ışıklarda baktığınızda bir günü geçkin bir şekilde size performans sağlayabiliyor. Bütün özelliklerini kullanırsanız 10-12 saatte bitiyor pili ama dediğim gibi yine şarj edebilirsiniz. İçerisinde 18.650 piller var hazne içerisinde. Şöyle göstermek gerekirse pilleri hemen şöyle alalım. Bu arada 18.650 yedek pil bile taşıyabilirsiniz yanınızda. Herhangi bir acil duruma hazırlanıyorsanız. Ne olur ne olmaz siz yine acil durum çantanızda piller bulundurun sevgili dostlar. İlk kez açacağım bu arada bunu. Açtım. 18.650 piller var. İki tane var bundan. Yani şundan iki tane var. Karşınıza iki tane çıkıyor. Normal pil girişi zaten. Hemen böyle bir tatlış bir şekilde bizi karşılıyor. Su geçirmez bu arada. Yani acil durum çantam ıslandı. Aman efendim yağmura düştüm. Aman çamura düşürdüm radyoyu. Öyle bir bozulma, kırılma olmuyor. Çünkü gövdesi de sağlam. Gövde yapısı da sağlam. Yani güzel bir plastikten yapmışlar bunu. Aynı zamanda da su geçirmez IPX3 özelliğine sahip. Krankına geleceğim biraz da. Bu arada krankı bir dakika boyunca 100-150 RPM çevirdiğinizde, güçle çevirdiğinizde, hızlı bir şekilde çevirdiğinizde, yorumlardan bir tanesi 5 dakika çevirdim ve yarım saat radyo dinledim üzerine. Ben kendi tecrübemden bahsedeyim. 5 dakikalık bir çevirişte arkadaşlar 1 saatlik bir radyo dinleyim denemesi sağladım. FM bandını 1 saat boyunca dinleyebildim. Yaklaşık 15-20 dakika boyunca full şiddette ışığını yakabildim ama okuma ışığını yakmaya geldiğimizde yarım saat 1 saatleri bulabiliyor. Yani 15 dakikalık bir normal 5 dakikalık bir krank çevirişi. Zaten basit bir şekilde dönüyor baktığınızda. Şöyle bu kameraya da göstereyim. Basit bir şekilde dönüyor. Yani sizden istediği şu.
Bunu bir dakika yapsanız bile yine 10-15 dakika radyo dinleyebileceksiniz ya da sinyal verebileceksiniz. Hiçbir şekilde bu radyonun gücü tükenmiyor. Bu arada full doldurmak için bayağı bir saat falan çevirmeniz gerekiyor. O da full dolmuyor yani. Bir kısım doluyor. Yine hızlı bir şekilde çevirdiğinizde 10 dakikalık bir kranklama sonucunda telefonunuzu %10, %15 şarj edebiliyorsunuz. Bu benim kendi tecrübelerim sevgili dostlar. Genel hattıyla FosPower Model A3 benim sevdiğim bir radyo. Yani kullandığım acil durum çantamın içinde olan. Yeri geliyor deprem tehlikesi yaşadık. Santorini yanardağ tehlikesi yaşadık. O zaman acil durum çantamın içindeydi. Hatta ben bu radyoyu acil durum çantasının içine koyduğumu unuttum. Yanardağ için özel bir çanta yapmıştım. Hani kaçış çantası. Bug out bag'in içerisine koyduğumu unuttum. Abi günler boyunca evde bu radyoyu aradım. Artık vazgeçtiğimde lan dedim şu çantanın içine bir bakalım. Bir açtım, radyo hemen üstünde duruyor. Bir de bunun olduğunu unutup ikinci crank radyoyu da içerisine koymuşum. Yani çantada 3 tane radyo vardı. Bir tane de küçük cep radyosu vardı. Onlar da basit radyolar zaten sevgili dostlar. Ekstra tanıtacağım bir şey kalmadı bunun. Sensöründen bahsettik, solar panelinden bahsettik, özelliklerinden bahsettik. Hoparlörü aslında güçlü, güçlü bir hoparlörü var. Yorumlarda şöyle kullanıcı yorumlarını es geçmeyelim. Kullanıcı yorumlarında insanlar genelde düşük ses çıkarmasından şikayet etmiş ama bence sesi gayet yeterli, gayet yüksek bir sesi var. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Açıkça onu söylemek gerekiyor. SOS'i çok çok iyi. Weatherband Türkiye'de çalışmıyor, AMFM çalışıyor. AM'i de artık böyle yakınsanız buralara duyabiliyorsunuz. Onun haricinde sadece tek sorunum benim şu zımbırtıları, tuşları oldu. Yani şunlar yerinden çıkabiliyor. Onlara biraz dikkat edin. Kaybetmek istemezsiniz. Güzel bir gövdeye sahip, su geçirmez, sensörlü, kranklı bir radyo. Güneş paneliyle şarj oluyor. Powerbank olarak kullanılıyor. Yüksek ses veriyor. Çekim gücü mükemmel, ses kalitesi mükemmel. Böyle bir radyo. Bunları almak zorunda değilsiniz. Genel hattıyla acil durum radyolarının zaten özellikleri hep aynı. Degen D3, DE3 mü 13 müydü? Ondan da alabilirsiniz. Ya da bunun Çin versiyonları var. Ondan da satın alabilirsiniz. Sadece o su geçiriyor. Çin versiyonları bildiğim kadarıyla su geçiriyor. Bir de ses kalitesi çok çok iyi değil ama alarmı çalışıyor onların da. Onu da söyleyebilirim sevgili dostlar. Genel hattıyla aklınıza takılan anlattım. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sorun. Onlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Sevgili dostlar, FosPower Model A3 ve acil durum radyoları genel hattıyla böyleydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım size biraz yol gösterici olmuştur.
Postapokaliptik.com yayında bizler gibi hazırlıkçıların listelerini paylaştığı, yazılarını yazdığı blog yayında, oraya gelirseniz sevgili dostlar bizler gibi hazırlıkçıları görebilirsiniz. Teoman abi de orada yazıyor, ben de yazıyorum. Kuzen'in atölyesi de yazıyor. Farklı farklı hazırlıkçılar, onlar da o forum içerisinde, blog içerisinde yazıyor. Aynı zamanda Egemen abinin bushcraftokulu.com site yayında akademik olarak hazırlıkçı da anlatıyor. Onun haricinde biliyorsunuz Elon Musk benim hesabı kapattı. Elon Musk'ın kapattığı hesabın yerine bir hesap açtım. O hesaptan da takip ederseniz mutlu olurum. Ve aynı zaman içerisinde lanet olsun artık diyeceksiniz. Kick yayınları yapıyorum. Kick linkimi de açıklamaya bırakıyorum sevgili dostlar. Onun haricinde eğer aklınıza takılan sorular varsa distopya.org ya da saitkulu.png sayfasına gelerek Instagram'dan takip ederek sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.